Yine bir ikizkenar dik yamuk, ikizkenar yamuk sorusu arkadaşlar. Şöyle soruya baktığımızda bize paralellikler vermiş, eşitlikler vermiş, diklik vermiş ve 32 derecelik bir açı vermiş ve alfayı sorduğunu görüyoruz. İkizkenar yamukta zaten bu kenarlar birbirine eşit olmak zorunda ve ben buna paralelinde şöyle paralel kenar oluşturacak şekilde bir doğru çektiğimde neyi görüyoruz? Bu yeni çektiğim doğruyla şu doğrunun birbirine paralel olduğunu görürüz ve o yüzden burası iç ters açıdan 32 derece çıkar. 90 dereceden 32'yi çıkardığımızda 58 derecelik bir açı kalır ve ikizkenar bir üçgenin tepe açısı 58 ise 180'den 58 çıkardığımızda 122 derece, 122'nin de yarısı 61 derece oluyor burası arkadaşlar. Burada görmemiz gereken alfanın eşiti şu karaladığım açının tamamı alfa oluyor. Buradan da paralellikten dolayı 61 ve orası U kuralından 180 yapması gerekir. Bu yüzden de 180 eksi 61'den cevabımız 119 çıkıyor sevgili arkadaşlar.